Herkese merhaba arkadaşlar. Kucak dolusu sevgiler. Hoş geldiniz tekrardan. Bugün yüzümüzdeki ölü derilerden sadece dört dakika içerisinde kurtulacağız. Cildimizi parlaklaştıracağız. Üstündeki flu lekeleri alacağız ve her yapmaya, her kullandığınızda derin lekelerinizi de yok edecek. Fazlasıyla keskin, onun için dört dakika gibi bir süre sınırlaması yapıyorum. Lütfen bunun dışına aşmayalım. Her kullanmaya baştan yapacağız çünkü zaten çok az miktarlarda hazırlayacağız. Bana destek olmak için de videoya bir like kondursanız çok ama çok teşekkür ederim. Elimden geldiğince hep yararlı ve daha farklı içerikler ile karşınıza çıkmaya çalışıyorum. Bana like bırakıp destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Öyleyse hemen uygulanmamızın hazırlanışına geçelim. Öncelikle normal bir tatlı kaşığı kadar diş macunu ilave ediyoruz. Evinizde birden fazla diş macunu varsa bana yorum kısmından sorabilirsiniz. Ben size en uygununu söylerim. Ardından içerisine bir çay kaşığı Türk kahvesi ilave ediyoruz. Devamında ise bir çay kaşığı kaya tuzu ilave ediyoruz. Daha sonra bir çay kaşığı pudra şekeri ilave ediyoruz. Ve bir tatlı kaşığı maden suyu ilave ediyoruz. Son olarak da bir yemek kaşığı evinizdeki sıvı sabundan, fark etmez, herhangi bir sıvı sabun olabilir, ilave ediyoruz. Bunları bir güzel karıştırıyoruz. İyice birbirine karışmasını sağlıyoruz. Ve burada arkadaşlar şimdi uygulanmasına geçeceğiz fakat ama bunu maske şeklinde yapmayacağız. Çünkü biraz sıvı. Ve bu yüzden de hem etrafa akmaması açısından hem de sizin bunu rahat uygulamanız açısından lavabonun karşısına geçiyorsunuz. Aynaya bakarak yüzünüzü de şöyle lavaboya tutarak peelingimizi yapacağız. Ve dört dakikayı aşmamaya özen gösteriyoruz. Hemen şöyle uyguluyorum. Hızlı bir şekilde dört dakika boyunca tüm yüzüme eşit bir şekilde uygulamaya özen gösteriyorum. Hatta ben evde nasıl yapıyorsam öyle yapayım. İki elimi kullanıyorum şöyle. Çünkü niye? Bir tarafı yaparken diğer tarafı da dakikadan eksik kalmasın diye eşit bir şekilde yapalım diye. Gözeneklerinizin içerisi temizlenecektir arkadaşlar. Gerçekten cildinizdeki o pütür pütür olan hissiyat komple gidecek. Ve kum fırtınasından sonra da bunu yaparsanız gözenekleriniz açılır. Misal bunu dün söylemiş olsaydım şaka gibi algılayabilirdiniz ama Ankara'daki kum fırtınasından sonra artık bu tür şeylerin gerçek olabileceğinin farkındayız. Burnuma özellikle, burnum birazcık daha yağlı olduğu için kenarlarını da unutmadan, burnun ucumu da unutmadan Yüzüme, şakaklarıma peelingimi yapıyorum. Yakında asit yağmur da olur. Bekliyorum ben. Tüm bilim kurgu senaryolarını yaşayacağız gibi duruyor zaten. Ve dairesel hareketlerle masajımızı bitirdikten sonra dört dakika boyunca bu masajı yapıyoruz. Ve hemen yüzümüzü yıkıyoruz. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Hemen şimdi gidin deneyin. Emin olun çok ama çok etkisini aynı anda göreceksiniz. Cildinizin kalitesi tek seferde değişecek. Öyleyse bana destek olmak için bir like bırakırsanız çok ama çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı da bekliyor olacağım. Deneyimlerinizi de paylaşmayı ihmal etmeyin. Arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın. Öyleyse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın diliyorum.